Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Melek'le bu şekilde küçük küçük yağlı boyalar aldık.
Ben ee, böyle sıkacağım ama.
Evet, şimdi açalım ilk önce Melek'ciğim.
Ben sıkama.
Bir tane pembe, bir tane de yeşil aldık.
Ben, ben açtım.
Bu daha öncesinden açmıştık. Ben bu şekilde döküyorum. Yavaş Melek'ciğim, bir dakika kızım. Hmm. Tamam. Onu açık değil ama anneciğim. Önce bir açalım onu. Pembe bu. Bunu kapattık. Ver bana kapağını ver. Hı, tamam. Bunu da bu şekilde arkasından açtık. Bu da yeşil.
Anne ben yapabilirim.
Sık anneciğim. Tamam, yeter anneciğim bu kadar.
Şimdi de buna sıkalım.
Oraya sıkmayalım. O karıştırmayalım onu. Heh, tamam. Bunu da ağzını iyice kapatalım. Kurumasın boyamasın.
Tamam. Sonra
Tamam, şimdi fırçamızı alıp Melek'le birlikte bugün resim çizmeye karar verdik. Kırtasiyeler kapalı olduğu için tuval alamadık. Daha sonra alacağız ama. İlk önce paletimizi şöyle tutalım. Tut Melek'cim bunu. Hmm. Bir dakika kızım. Buradan heh, evet. Böyle tut eline. Hmm. Şimdi fırçanı da al eline. Yavaşça boyalarına batır. Evet. Burayı istediğin bir şekilde çiz hadi bakalım. Oo, çok güzel bir şeyler çiziyor Melek. Evet. Harikasın. Yeşile de batırabilirsin. Evet. Dikkat et, fazla dışarıya gitmesin. Evet, süpersin. Oo, ne çizeceksin bize bakalım?
havlu.
Buraya çiz, burası. Hı hı. Oo, yuvarlak çizdi Melek. O harfi yaptı. Çok güzel oldu. Devam ediyor. Bir tane göz çizdin galiba sen, değil mi Melek'cim?
Hı.
Kimi çiziyorsun?
Ben böyle yuvarlak çizeceğim size.
Yuvarlak çiziyormuş Melek. Evet arkadaşlar, bu şekilde. Aferin benim kızım, çok güzel yapıyor ya. Siz de böyle palet, alı-, palet alabilirsiniz. Evde yağlı boyayla tuval boyayabilirsiniz. Biz de alacağız kırtasiyeden. Daha sonrasında boya yapacağız.
Ben ıı, şey diyeceğim size.
Aferin.
Bu bitti, şimdi gene sıkalım mı anne bunu?
Sıkalım anneciğim. Bittikçe sıkacaksınız artık. İlk önce bu fırçadaki boyayı şöyle yapalım. Sen istediğin resmi çizme... Hı. Başarmışsın galiba. Bir şeyler çok güzel yapmışsın. Evet. Gül gibi oldu o da.
<laughs> Bu da yapsın.
Ay ay yavaş, dikkat et. Çok güzel yapmışsın. Bu şekilde arkadaşlar evde etkinlik yapabilirsiniz annenizle. Kendinize iyi bakın. Arkadaşlarına güle güle de. Kendinize iyi bakın de.
Güle güle arkadaşlarım.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.